Sevgili dostlar merhaba. Bugün Park Dedeman Düzce Oteli'nin imza töreni için Dedeman Gayrettepe'deyiz. Basın toplantısı birazdan başlayacak. Bakalım toplantıda bizi neler bekliyor.
Düzce Belediye Başkanımız Doktor Faruk Özlü, Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız Sayın Tuncay Şahin, değerli basın mensupları, kıymetli misafirler, sevgili dostlarımız. Park Dedeman Düzce'nin imza törenine hoş geldiniz.
Bugün burada bir hayalimizin daha gerçekleşmekte olduğunu görmekten son derece memnunum. Düzce için böyle bir hayalin gerçekleşmesine katkı sunan Sayın Banu Dedeman ve Sayın Cihat Algün'ü tebrik ediyorum, kutluyorum, teşekkür ediyorum.
Hayata geçirilen Park Dedeman Düzce'nin imzalar atıldı efendim. Ben şimdi fotoğraf çekimi için Sayın Şahin.